Benim çok sevgilim yok, tek. Saatleri değiştirmişsin, uyanamıyorum. Uyanamadığım için bir tık değiştirmek durumunda kaldık. Yani uyanamıyorum, uyandığım zaman açıyorum yani. Lacı kesene bereket. Nerede kalıyorsun? Hostelde konaklıyorum. Teşekkürler. Hayır, hostel hostel. İnsanların, insanların bir arada kalabildiği otel odalarında hostel denir. T K'm kesene bereket. O ne? Bu cep sobası. Ne işe yarıyor? Isıtıyor. İçinde kömür var. Birbirine dokundukça ısınıyor. O da beni ısıtıyor. T K Mert'im elli saniye jeton için kesene bereket. Sağ ol canım. Teşekkür ediyorum. Onu da içime atıyorum. İçimde vücudumu ısıtıyor. Teşekkürler. Burası neresi? Burası e, Güney Kore, Seul. Çok mu soğuk? Çok. Yani az önce soğudu. Ama dünkü kadar değil. Dün mesela parmaklarımı hareket ettiremiyordum ve üşüyordum. Parmaklarımı kesiyordu. Şimdi kesmiyor. Simfalım elli saniye jeton için kesene bereket. Ne yedin? Hamburger, e, noodle. Hamburgerle noodle tükettik. Zengin oldun mu? Fakir değil. Montun çok ince değil mi? Değil. Teşekkürler. Neyle gittin Kore'ye? Uçakla. Uçakla. Uçağına. Sağ ol. İlk izlenimlerin ne? Yere çok tükürüyorlar. İnsanlar daha güler yüzlü ama kurallara uyuyorlar yine. Yani çok kurala uyan bu toplum. Bu Asyalıların hepsi böyle. Pimpirikli. Aynı zamanda da T K Melisal Yüce Ton için kesene bereket. Sağ ol. Bulem Hanım kesenize bereket olsun. Aynı zamanda da e, çok fazla yabancı var. Yani kime sorsam ya Vietnamlı, ya Çinli, ya Fransız, ya Filipinli. İlginç. Neden Türkiye'ye gelmiyorsun? Geleceğim. Hülya Hanım elli saniye yüz jeton için kesenize bereket. Allah razı olsun. beş yüz bin takipçi ol. Sen benim istediğimi yap. Ben senin istediğini yapayım. Beni beş yüz bin takipçi yap. Türkiye Cumhuriyeti'ne geleyim hemen. Al gülüm ver gülüm. Al gülüm ver gülüm. Niye gittin? Tamamen bu sosyal medyayı yapabilmek için. Sen de beni takip edersen benim hedeflerime katkıda bulunmuş olursun. Sosyal medyada on bir bin dört yüz takipçiyle başladığımız bu olay iki yüz kırk iki bin takipçiye kadar geldi. iki yüz kırk iki bin. <laughs> İzlenmelerin halini sen görüyorsun zaten. Karagül misali. Çok nerede lan?
iki yüz kırk üç bin. İyi. Olmuş muyuz o kadar ya? Siz de takip ederseniz bugünkü hedefimiz iki yüz kırk dört bin, Allah izin verirse. iki yüz kırk dört bin olacağız bugün. Ha burada. iki yüz kırk dört bin olacağız Allah izin verirse. Siz de takip ederseniz büyük kocaman ailemizin içinde olmuş olursunuz. Takipler için şimdiden çok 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 teşekkür ediyorum. Sağ ol. Çakmak var. Kapı kesene bereket. Çok sağ ol dostum benim. Rıdvan'ım iki bin sekiz yüz kırk altıncı hayranım. Sağ ol kral. Ben yirmi sekiz oldum. üç gün önce. Sağ olun. Kuzey Kore'ye uğrayacağım uğrayacağım. E, Kim Jong'un e, halılarını overlockçuya vermiş. Overlockçudan alsın. Hanım kızıyormuş. Sonra gelecek beni sınırdan alacak. Çete var mı? Görmedim. Cepleri arama ritüeli değil mi? Sürekli yapıyoruz. Aslen Çorumluyum ama Elazığ'da doğdum. Filipin'e uğrayacak mısın? Yok, beni Filipin'e almadılar. Beni Filipin'e almadılar. Teşekkür ediyorum. Sıcak şeyler iç. İçerim. İçiyorum da genellikle. Evin yok mu? Yok. Babam emekli uzman çavuş, evet. Orada sigara içen oluyor mu? Oluyor oluyor. Burada genelde sigara içiyor. Burada genelde her yerde sigara içiyorlar. Yere de tükürüyorlar. Teşekkür ediyorum. Ne iş yapıyorsun? Ben ee, ajan. Ajanlık yapıyorum. Teşekkürler. Siyasiler dışında kimse anlamadım. Ya ama burada çok komik. Yani burada siyasi şeyleri bir göreceksin. Haberleri haberleri bir göreceksin. Çok komik. Başbakan seçimi falan. İnanılmaz komik oluyor. Yani insanlar böyle öyle özgür ki böyle komik komik videolarını falan yapıyorlar. O bu kadar ciddi değil si- siyaset bu ülkede. Aşırı değil yani. Harbiden ne iş yapıyorsun? İyi. Nerede kalıyorsun? Hostelde, buraya yakın. Çok uzak değil. Buraya yakın bir hostelde konaklıyorum. Buradan sonraki durağın neresi bilmiyorum. Daha yeni geldik, dur. Ah. Aleykümselam, ben yirmi sekiz yaşındayım. Orada insanlar ön yargılı mı? Bence daha güler yüzlü. Bence daha güler yüzlü, sana birazcık daha iyi bakıyorlar. Yardımcılar, sıkıntı yapmıyorlar. Marketlere girdiği zaman suratsız değiller. İyiler yani. He, Seul'deyim evet. Gezmeye mi gittin? Evet. Hülya Hanım elli sen yüz jetonunuz için kesenize bereket. Allah razı olsun. Favori ülkem benim Tayland. Tayland sevdim. Tayland güzel. Avrupa'ya gitmeyi düşünmüyorum yakın dönemde. Hayır.
Tayland ucuz. Tayland'ın gece hayatı güzel. Tayland'ın doğal ortamı güzel. Tayland'ın tapınakları güzel. Tayland'ı tavsiye ederim. Aynı zamanda Tayland'a gittiğin zaman e, bir anda üç dört tane ülke birden yükleniyor. Çevresi hep e, kapıda vizeyle girilebilen veya vizesiz ülkelerle dolu. Sağ ol. Teşekkür ediyorum. Seni seviyoruz. Ben de sizleri çok seviyorum babalar. Sizleri sevmesem burada işim ne? Saatlerce yayın yapmam ne? Saatlerce burada durmam ne? Tayland'dan sana hiçbir şey getiremem dostum benim. üç ay boyunca buradayım, evet. Japonya'da depremi hissetmedim. yedi nokta altı bir deprem oldu ama denizin içinde oldu. O yüzden ben hissetmedim. Ama büyük bir depremi orada yaşadık yani. Ben oradayken oldu. Ben de sizleri seviyorum. Yayın saatlerin kaç? Hiçbir fikrim yok. Açabildiğim zaman açıyorum. Burada hava soğuk. Sabahın bir körü açamıyorum maalesef. Saat on iki gibi falan açıyorum. Türk olduğunu öğrenenler nasıl karşılıyor? Vallahi çok öğrenmiyorlar. Öğrenseler de çok aşırı bir tepkileri yok. Aslen Çorumlu. Çok aşırı bir tepki vermiyorlar yani. Sıkılmadan izlediğim tek yayıncı. Ben de sizleri seviyorum babalar. Bana konuşacak laf söz bulduruyorsunuz. Tek mi gittin oraya? Tek. Tek başıma geldim. Tek başıma başladım. Tek başıma dolandım. Bazen yanıma birileri geldi. Bazen yanımdan birileri gitti. Bazen hayatıma birileri girdi. Bazen hayatımdan birileri gitti. Kardeşim geldi, gitti. Ama genelde tekim. Evet, yükselme tek başıma yani. Burnum akıyor. Hasta mı oluyorum acaba? Dil biliyor musun? İngilizcem var. Yani yarım yamalak da olsa bir İngilizcem var. Yani konuşabiliyorum. Sağ olun. Artık bandana takmıyorsun. Bandana artık takmıyorum. Sağ ol. Neredesin? Kore. Kore'deyim. Hiç Türk biriyle karşılaştın mı? Şimdiye kadar hayır. Muhtemelen karşılaşırım ama. Güney Kore'de çok, çok Türk var. Şimdi gece hayatı olan yere gideriz. Yani şimdi değil de yani günlerde bu hostelden bir ayrılayım. Diğer hostelimi daha bilerek seçeceğim. Ondan sonra bakarız durumlara. O çok bak. Kardeşim şu anda Filipinler'de. Üçüncü boks maçına yirmi sekiz Şubat'ta üçüncü profesyonel maçı var. Onu bekliyor. O da orada. Ee, şimdi orada profesyonel boksörlerin arasına katılmış. Kart çıkartmışlar. Şimdi üçüncü maçına çıkacak. Onun da tarihi belli oldu. İnşallah üçüncü maçında kazanır. Çamlıca kesene bereket. Türkiye'yi temsil ediyor. Elinle siper et. <laughs> Elinle, iki elinle siper et. Adam sigaradan gitti usta. Teşekkür ediyorum. İzleyebilir miyiz? Maçı mı? Bilmiyorum. Onun yayınlanıyor mu?